Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Allah hayırlı iş versin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hayırlı günler. Sağ olun. Hoş geldiniz. Merhaba abi. Merhaba. İyisin değil mi abi? Sağ olun. Allah iyilik versin. Hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız? Allah hayırlı iş versin.
İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun. İyi.
Allah sağlık.
Beldenin, Belevi'nin ihtiyaçlarını bana söylerseniz söz alıp muhtarımızın yazdırdıkları burada üretim yollarının asfaltlanması var. Köy içindeki çocuk parkına oyun grubu var.
Bizim Belevi'de domuzlar geliyordu.
Demediniz mi? 750 küsur ben de 2 sene içerisinde dördünü biz bu sene 3 ay öncesine kadar İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin saatte 160 ton asfalt üretme tesisi vardı. Şimdi 160 ton asfalt üretme tesisi Bergama'ya kurduk. 240 ton asfalt üretme tesisini de Bayındır'a kurduk. Küçük Menderes şantiyesine. Ve merkezdeki tesisimizde 340 ton saat yaptık. 740 ton saat asfalt üretiyoruz. 4'e katladık asfalt üretimimizi. Hızlı bir şekilde havaların ısınmasıyla, yağmurun dinmesiyle birlikte hem arazi yollarına hem eksik olan asfalt çalışmalarına başlayacağız. Ondan en ufak bir şüpheniz olmasın. Haziran, Temmuz gibi geldiğimizde büyük sorunların büyük bir bölümü halledilmiş olur. Üretim yollarında 15 kilometre, arazi yollarında 15 kilometrenin altyapısını bitirdik. Yaz havaların açmasıyla beraber asfaltını yapacağız diyor. Küçük Menderes'in kurtarılmasıdır. Bize Tire, Ödemiş, Kiraz, Beydağ yeni bağlandı. Tire'nin arıtmasının ihalesini yaptık, yer teslimini yaptık. İnşaat devam ediyor.
Kiraz ve Beydağ'da da yer arama ve proje çalışmalarımız devam ediyor. Onları da bitirdiğimizde tabii iş bitmiyor. Selçuk arıtmasını yapmaya çalışıyoruz. Onun da yer problemini halletmeye çalışıyoruz. Beleviye'de bir ayrı arıtma yapacağız arkadaşlar, planladı. Diğer beldelerimize de yaparak, hatta küçük yerleşimlerimize paket arıtmalar yaparak Gediz'deki bütün arıtmaları yaptım ben. Daha önce 10 sene evvel bağlanmıştım. Küçük Menderes bizim sınırlarımızda, İzmir sınırlarında doğuyor, İzmir sınırlarında Pamucak'tan denize dökülüyor. Burayı temizlemek görevi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İZSU biriminin. Biz de bir an evvel arıtmaları yaparak, sanayicileri de denetleyerek, sanayicileri denetlerken bizim fazla yetkimiz yok. İl Çevre Bakanlığı İl Müdürlüğü ile beraber çalışmamız lazım. Onlarla da beraber çalışarak Küçük Menderes'i temizlemek istiyoruz. Küçük Menderes'i temizlediğimizde hem gıdalarımız hem insanımız daha sağlıklı bir ortamda yaşayacak ve daha sağlıklı besleneceğiz. O da en önemli çevre projelerimizden bir tanesi.
Kanalizasyon istiyoruz başkanım.
Yapılacak zaten.
Sağ ol.
Belediye başkanı çıktı, size söylendi.
Ne yolu abi? Şimdi Selçuk'un arıtmasını yeniliyoruz. Kiraz ve Beydağ'ın arıtmasını yaptıktan sonra 4-5 tane büyük beldenin toplanıp arıtmalarının planlamasını da yapıyoruz. Dolayısıyla biz büyükşehir olarak Küçük Menderes Ovası'nın olan görevimizi yerine getireceğiz. Tabii İl Çevre Müdürlüğü'nün de sanayileri kontrol altına alması lazım. Biz de kontrol altına alıyoruz. Bu şekilde Küçük Menderes'i inşallah temizleyeceğiz.
Görevimiz abi.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir hizmet verdik. Çok güzel bir parka dönüştürdük. Hayırlısıyla. Şimdi bir bahçe arazi yollarımız kaldı. Başka bir şey yok.
Arazi yollarını da yapıyoruz abi.
Ha.
Mevsimle beraber başlayacağız.
Ha, bir onlar o kaldı. Başka bir şeyimiz yok. Diğerleri çok güzel.
Abi biz elimizden gelen her türlü hizmeti yapacağız.
Çok memnunuz. Evet. Evet.
Tamam mı? Şimdi şey mevsimi de başlıyor. Asfalt mevsimi.
Evet.
Yani Eylül Ekim'e kadar daha birçok işimiz hallolur abi.
Evet.
Tamam. Abi. Hayırlı işler. Abi hayırlı günler. Hoş geldiniz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Havuçlu Muhtarı Başkanım.
Hoş geldiniz. Şimdi hizmete başlayacağız. Havaların, yağmurların dinmesiyle beraber diyerek tekrar tespit edeceğiz.
Benim şimdi burada
İyi günler arkadaşlar. Merhaba abi. Merhaba abi. Selamünaleyküm.
Dernek Başkanı hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sizi aramızdan görmekten dolayı gururluyuz.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz başkanım.
Saygılar. Saygılar. Sağ ol abi.
Yapmış olduğunuz yardımlardan dolayı çok mutluyuz, memnunuz.
Estağfurullah.
Sizi örnek gösteriyoruz. Bir yardım yapıldığı gibi yapıldığı zaman bunu Aziz Kocaoğlu'ndan öğrenmelisiniz diyoruz. Onun için size teşekkür ediyoruz. Burada olmaktan dolayı da çok mutluyuz.
Sağ ol.
Derneğimizin bir amblemi olan bunu size hediyemiz olarak kabul ederseniz çok mutlu oluruz.
Sağ ol. Sağ olun. Sağ olun. Tamam mı evladım? Peki, çok olsun.
Merhaba işte.
Sağ ol. Hamdolsun abi.
Seyyarları kaldıracaklar mı?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Saygılar. Sağ olun efendim.
Ben Torbalı'dan.
Hayırlı işler abi. Sağ olun. Hayırlı işler. Abi hayırlı işler. Rahatsız olmayın. Hayırlı işler.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ olun abi. Merhaba abi. Ay maşallah. Kaç aylık? 4 aylık.
4. Evet.
Nasıl biliyorum?
Evet.
Hoş bulduk. Sağ olun aşkım.
Hayırlı uğurlu olsun çocuğum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizlerin sorunlarını dinlemek, biliyorsunuz yaptığı.
Asfalt şantiyelerimizi büyüttük. Çalışma hazırlıklarımızı yaptık, ihalelerimizi yaptık. Havaların kurumasıyla, ısınmasıyla birlikte asfalt çalışma, parke çalışmalara hız vererek devam edeceğiz. Şimdi Türkiye bir süreçten geçiyor. Değerli arkadaşlar, biz Büyükşehir Belediyesi ve Devlet Demiryolları bu projeyi, yatırımı birlikte yapıyoruz. Bize düşen görevler var, Devlet Demiryolları'na düşen görevler var. Bizim görevimiz bitti. Sonradan ilave ettiğimiz bir belediye istasyonu var. Belediyedeki, yani belediye gidecek yolcuların ineceği bir istasyon var. Onun çalışmasını yapıyoruz. Ama bizim açımızdan, taahhütümüz açısından bugün tren çalışsa bizim bir problemimiz yok. Devlet Demiryolu'nun müteahhitte bir problemi çıktı. Bu benim işimde de çıkabilirdi. Eleştirmek için söylemiyorum. Şimdi Devlet Demiryolları Eylül sonu gibi işin biteceğini söylüyor. Çalışmalar devam ediyor. Bittiğinde Ekim gibi, Kasım gibi çalışmaya başlar. Eğer bir aksilik olmazsa en geç yılbaşına kadar İzban Selçuk'a gelir. Belediyecilik, İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU birimiyle beraber eskiyen tesisatları yenilemek için, olmayanları yapmak için, kanalizasyon için, arıtma için çok büyük kaynak ayırıyor ve harcıyor.